Malatya Yazıhan ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil devrildi. Kaza sonucu bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Malatya'da sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil devrildi. Kazada dört kişi yaralandı, sürücü hayatını kaybetti. Kaza sıfır altı on beş sıralarında Yazıhan ilçesi Bahçelievler kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Murat Türker idaresindeki plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarına devrildi. Kazada araç sürücüsü olay yerinde hayatını kaybederken E İ, O Y, T Ş ve A A yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis ile sağlık ekipleri sevk edilirken kazada hayatını kaybeden sürücünün cenazesi Adli Tıp Kurumu'na, yaralılar ise kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.